Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta yani Mini Crazy Craft'ın 3. bölüm, yani aslında 4. bölümüyle karşınızdayım.
Bitch, you make they call me Superman. Leap tall hoes in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me down in a relationship.
Arkadaşlar cidden çok sinirlenmeye başladım artık. Çünkü <clears throat> 3. bölümü, yani şu anda 3. bölümünü çekmem lazım. 4. bölüm olması lazım ama ben 3. bölümünü çekmeme rağmen ben Bandicam'le video çekiyorum ve Bandicam'de bir sorun oldu ve videoyu kaydetmedi abi. Aslında yukarıda kaydettiğini gösteriyor ama kaydetmedi. Bu olaya da ben tabii çok kızdım ve video programını değiştirdim. Deneyeceğim şimdi. Eğer bu da olmazsa artık söverim. Bilgisayara bir şeyler yapmam gerekecek herhalde. Ve arkadaşlar bu bölümde kaç tane bilmiyorum. 16 artı 6 22 34 43 44, yani 44 tane blind bag açacağız. Ben dolaştım. 3. bölümde değil. 3. bölümde bu karakteri yaptık. Bu karakterle şöyle kulelere basmak çok kolay arkadaşlar. Goleme 2 vuruyorsunuz, ölüyor yani Diamond kılıçla goleme 2 kere vuruyorsunuz ve ölüyor. Şöyle karakterin özelliklerini de göstereyim. Uçma falan var, böyle uçabiliyorsunuz falan filan. Şimdi arkadaşlar <clears throat> blind bag'leri açacağız. 44 tane slot yetmeyebilir, yere düşecek yani çoğu. Yere düşecek. İlk başta küçüklerden Tier 1'dan mı başlasın? Yani başta Tier 1'dan başlayalım. Başlıyorum abi. Hop. Ne çıkmış? Daredevil'in pantolonu. Aa, bir dakika. Bakacağım, belki de şimdi tamamlamış olabiliriz abi Daredevil'i. Yok, varmış zaten. Neyse, koyalım abi. Şurada açalım. Hepsini birden açacağım, sonra bakacağım. En son bakacağım. Hop, açtım. Harley Quinn'i yapmıştık zaten. Puck'ın göğsü zaten vardı. Puck'ın maskesi. Bir dakika ya. Yani Puck'ın tuniği varmış. Puck'ın maskesi çıktı iki tane. Blue Beetle'ın şeyi çıkmış. O iyi. Bunları da ilerleyen bölümlerde yapabiliriz. Ambush'un Daredevil'in. O Daredevil yapmış bulunmaktayız şu anda. Bir dakika, bir şey oldu. Mouse'a bir şey oldu. Neyse. Daredevil'i şu anda yapmış bulunmaktayız. Ben buna baktım arkadaşlar ve bunda bir şey var. Sorun yok da. Şöyle göstereyim. Şunu başta çıkaralım. Kafalığını taktığınız zaman böyle gözüküyor. Ben de böyle çok uyuz oldum. Bu özelliği herhalde bir. Ama gözükmüyor yani. Etrafı göremiyorum. Neyse. Şimdi bakalım. Özelliği zaten fazla yok. Kuvvet 2, step assist, zıplama desteği, direnç. Bu kadar. Bunu da o zaman özelliklerimize koyalım.
Şöyle kafalığı çıkartmak istiyorum. Kafalı çıkarttığınızda geçiyor. Neden bilmiyorum. Kafalıkla ilgili. Hatta hepsini çıkartıp kafalığı taktığınızda da aynı şey oluyor. Kafalıkla ilgili bir şey abi. Şuraya şey getiriliyordu. Storm koyuyoruz buraya. Bir dakika, koyamadım. Şöyle koyacağım. Buraya Daredevil'i koyalım. Tamamdır abi. Şimdi 3 tane süper kahramanımız olmuş bulunmakta. Bir bu, bir bu, bir bu. Burada arkadaşlar Game Mode'dan aldığımı düşünen varsa gerçekten Game Mode'dan almadım. Hatta şöyle gösterebilirim. Şu, yani oyundan çıkıp girdiğim için böyle oldu arkadaşlar. Normalde şöyle göstereyim. Böyle, hatta böyle gidiyordu. Şöyle sonra böyle gidiyordu. Sonra buradan. Mesela buradan başlıyordu. Böyle gitmiştim. Sonra böyle geldim. Buradaki kuleyi ele geçirdim. Sonra burada öldüğüm gözüküyor zaten. Sonra oradakini geçirdim. Sonra daha ileride daha bir sürü kuleyi ele geçirdim aslında. Nether'lı bir tane vardı hatta. O gözükmüyor şu anda. Ne bileyim, Nether'lı bir tane kuleyi ele geçirdim. Bayağı kuleyi ele geçirdim. Bunların hiçbirini Game Mode'dan almadım. Şimdi o zaman Tier 5'i açalım. Captain Marvel'ın maskesi çıktı Tier 5'ten. Bakalım zaten varmış. Neyse. Tier 2'yi açalım. Fazla var şu anda. Yani fazla olanı en son açarız. Benim Tier 3'ü açıyoruz şu anda. Zoom'un tuniği çıktı. Flash'ın ringi çıktı. Flash'ın Wally West, Flash'ın üstüyle şey çıktı abi. Aslında Flash da yapabiliriz şu anda. Aynen 3 tier 3'müş. Ben onları yani golemleri öldüre öldüre puan da kalsın. 531 tane puanım var. Tier 3 olduğuna göre abi 300 ve 2 tanesi kaldığına göre 600. Aynen bunu yaparım abi o zaman. Bunu da yaparız bir kere. Flash'ın ringi de var zaten. Bir söyleyemedim. Başka Thing'in pantolonu çıkmış. Bu da tier 3. Zaten tier 3 açmıştık galiba. Aynen. Bunlar falan filan. Şimdi koyalım abi o zaman bunları. Zaman ihtiyacımız olduğunda alırız. Flash'ın yüzüğü. Bu galiba şey işe yarıyordu. Flash'ı giydiğimiz zaman buna sağ tıkladığımızda giyiyordu. Sol tıkladığımızda çıkarıyordu diyecektim. Ki nereye gitti o yüzük? Nereye gitti abi o yüzük? Bir dakika. Flash. Şunu yapacağız biz. Ama ne farkı var onu anlamadım. Şimdi o zaman şunu yapalım. Alamıyorum. Neyse ben sonra alırım onu. Bir sorun oldu herhalde. Park falan filan bakarız abi. Şöyle şu uyuz oldum. Şunu silelim.
Şimdi arkadaşlar şu var. Harley Quinn. O Harley Quinn'in şeyi çıkmış. Harley Quinn'i giyince yapabiliyoruz galiba bunu da. Bakalım abi, Harley Quinn'i giyelim. Hatta onunla duralım abi ya. Bunda da uçma olmasa da gayet hız ve zıplama olduğu için gayet güzel bence. Dışarı çıkalım, bunu deneyelim abi. Blue Beetle'ın BB Gun'ı çıkmış. Bir şey yapabiliyor muyuz? Yok, sadece vuruyoruz ben. Ay patladı ya. Neyse. <clears throat> Şimdi şöyle Tier 2'ları açmaya başlayalım. Hop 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 hop. Bakalım. Catwoman. O Catwoman'ı yapacağımı söylemiştim bir bölümde. Bilmiyorum. Ve şu anda yok. Daha tamamlamadık ama bir tek pantolonuna ihtiyacımız var. Shadow Cat'in pantolonuyla şeyini almışız. Onu da şöyle koyacağım abi. O tamamlayabiliriz bunu da. Sonra Knight'ın bir yerde olması lazım. Hani Knight'ın şeylerinden de var. Onları da alalım. Yani başlarda bu kadar çok gelişmek çok iyi bir şey. Şöyle yazalım abi, Knight. Knight bir tek pantolonuyla şey var abi. Yani pantolonuyla şey var. Kaç? Tier 2. Ama ben ilk başta Flash'ı yapmak istiyorum. Aslında Flash'ı yapmasak ya. Çok hızlı gidiyorlar yani onun için. Neyse. Ha, Squirrel Girl'ün de şey vardı. Bir bakalım. Hop hop. Bir tek kafalı yok galiba. Aynen, bir tek kafalı yok. Bu da Tier 2. Bakalım abi şunlara. Güzel gözüküyor mu? Hop. O şekil. Neyse, şimdi böyle duralım o zaman. 16 tane daha açıyorum abi. İnşallah tamamlayabildiğimiz şeyler çıkar abi. Hop açtım. Bitti. Kafalı taktım yanlışlıkla. Michelangelo'nun maskesi. Harley Quinn yerine koyalım. Tamam, belki şimdi tamamladığımız bir şey çıkarsa. Raphael'in botuyla pantolonu var. Raphael var mıydı? Bilmiyorum. Hop şunu koyalım abi. Sonra Catwoman'ın maskesi var abi ondan. Bunu yukarı. Storm'un botu da var abi. Shadow Cat'in, Shadow Cat ne ya? Shadow Cat şu galiba. Aynen. Shadow Cat'in pantolonu var. Aa, iki tane bunlar çıktı. Pantolon değil. Şey, işte başka <clears throat> Bir dakika, ben yanlış yaptım herhalde. Bir dakika bakalım. Şöyle koyalım abi şunu. Şunu şu, hop, burası dolu. Burası dolu. Buraya şunu koyalım. Ya bir eşya eksik olanları koyarız. Başka rapel. Oraya bakalım. Michelangelo'nun maskesi. Rapel mi bu? Donatello'nun. Süper kahraman giymeyi unutmuşuz. Neyse. Şimdi pek bir şey yapmak da istemiyorum yani. Sadece kutu açmak amacıyla çekiyorum bu videoyu. Rapel'e bakacaktık. Şunları başta koyayım bir. O doldu abi. Rapa, bir dakika, öyle değil. Şuraya rap botuyla pantolonu varmış. Aynen, zaten öyle. Bir tane de fazladan botu varmış. Tamam o zaman. Şimdilik Flash'ı alalım abi. Flash nerede? Bu Flash. Daredevil'in pantolonu. Kaptan Amerika'nın. Bir dakika. Flash yazayım. Flash'ın şeyi burada. Flash'ı yapabiliriz. O yüzden onu koyacağım. Başka ne yapabiliriz? Senin ismin de Amerikan değil. Onu yapamayız. Fazla yok bundan. Başka <clears throat> Joker Tier 2. Knight bakalım. Olmuyor şimdi. Neyse, Knight burada bir tane. Bir tane de burada. Başka bir bu mu? Yok, bu Catwoman. Ben zaten botu var mıydı ona bakıyordum. Knight nerede abi? Bir dakika. Knight bulacağım. Varsa yani. Yok herhalde. Hop hop hop. Hop, hop. Knight. Aa, bu şey pantolon. Neyse o zaman Knight'ı da alalım şöyle yanımıza. Oraya geçiririz. Knight Sword'u da varmış. Donatello'nun bu da. Şunları koyalım abi. Catwoman'ın, Storm'un botu, Catwoman'ın maskesi. Koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Dolmuş, şuraya koyalım o zaman. Yani çok çabuk süper kahraman yapmaya başladık. Bunun kaç? Bir saldırı hasarı. Acaba Nightcrawler'ı giydiğimiz zaman mı olacak? Şunu şöyle koyalım abi. Sen de gel. Hop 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 hop. Flash'ı da yaparsak gayet güzel olur şimdi. Bundan ikisini yapabiliriz aslında. Şu anda mı yapsak? Düşünüyorum da.
Neyse ya, ben bir dahaki bölümde yaparız arkadaşlar. Şimdi yapmayalım. Gerek yok. Fazla çok çabuk geliştik çünkü. Ben burada takıldım. Set falan var mı diye bakıyorum da bakın özelliği var mı? Herhalde bu öylesine şekil için bakacağım abi. Game mode 1'den. Bakın bir özelliği var mı? Ben bakacağım bir, çünkü şekil için diye biliyorum ben. Bir dakika. Pak mı onu? Puçkmuş ha. Hı, tamam. Güzel dursun diye falan herhalde bu. Ben öyle biliyorum. Bakalım bir, eğer özelliği varsa bunu da yapabiliriz. Varmış abi. Ben şekil için zannediyorum. Uçma özelliği var mı? Flight yok. Hız bu tier kaç? Tier 1. Bizde pakın hangileri var abi? Pak da yapabiliriz. Pak 3'ü varsa bir tane şimdi pakı yaparız aslında. Pak. İkisi varmış. Aa, 3'ü var. Pakı yapalım o zaman. Aynen pakı yapalım, tamam. Kuvvet 4'ü var çünkü pakın. Şöyle şunları atacağım abi. Şöyle pakı alalım o zaman. Nerede abi? Bir dakika. Hero Suite. Katalog. Bir dakika. Şurada mıydı? Yok. Şuradaymış. Tamam. Görmemişim. Tamam. Açalım. Pak nerede? Pak. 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 Bulamıyorum aslında şu anda. Pak nerede abi? Heh. Zenci kıllı kıllı. Bu kıllı. Tek atabiliriz bundan. Hop. Aldık mı abi? Game mode'dayken alamıyoruz galiba. Game mode 0. Game mode'da kalmışız. Görmedim. Hop şöyle alalım. Aldık, tamam. Pakı da o zaman yerine oturttuk mu videoyu bitirebiliriz. Harley Quinn'in Marlet'i, Blue Beetle'ın Bebega falan. O tek atıyor abi. Nasıl bu kadar fazla vurabiliyor? Bir saldırı saldırıyor. Daredevil yaptık. Bunu çıkartalım abi buradan. Bunu takalım. Abi şekil duruyor ama kılları var. Sen dur, sen dur. Sen gel. Hop, Squirrel Girl müdür nedir? Koyalım seni buraya. Sizin kılıçlarınızı falan filan şuraya koyalım. Night Cleaver kılıcı falan. Şu anda giymedik. Neyse boş verin. Sonra tanıtırız. 4, tamam ben 200 tane kasarım o zaman. Başka ne yapabiliriz? Ben şu anda ona bakıyorum. Şu Leonardo falan filan. Night Cleaver.
O zaman bu bölüm Catwoman'ı da tamamlayalım. Bu bölüm iki tane kahramanı tamamlamış olalım. Sonra demesinler bu tamamlayamıyor. Catwoman'ın pantolonu lazım. Catwoman mi yapsak yoksa bir dakika Thor'a bakacağım abi. Thor Tier 5. Bir dakika şuna bakacağım. Shadow Cat. Shadow Cat'i yapalım ya. Shadow Cat ama iki tanesi eksik bunun aslında. Ya bir şey yapmak istiyorum şu anda gerçi ama. Bu hangisi abi? Nightcrawler. Bu The Flash. Tamam, Catwoman'ı tamamlayalım. Şimdi. Lanet olsun, seni yapacağım. Seni yapacağım. Gaza gel. Evet. Ben sonra 600 tane kasabilirsem kasmaya çalışırım. Neyse şimdi. Neydi senin adın? Shadow Cat. Tamam. Shadow Cat. Shadow Cat. Heh. Nasıl gözüküyor? Bir dakika. Dönsün mü? Neyse. Şöyle. Dönsün be abi, bakalım nasıl gözüküyor. Karı, bu da mı karı? Ha, bu da karıymış. Night Cleaver'a bakalım o zaman. Night Cleaver. Bir dakika. Bu da tier 2. Tam Night yapalım o zaman. Nightcrawler'ı ben sevmiştim. Aynen. Güzel. Bu var zaten. O zaman ne gerekiyor bize bunun? Botuyla şey, Nightcrawler botuyla kafalı. Hop hop. Tamam geldi. O zaman bunu da giyelim. Bir bakalım özelliklerine bunun da. Giydik abi. Bunun zıplama desteği, direnç, kuvvet. Tamam. Gel o zaman. Gel, Nightcrawler'ı da tamamladık abi. Sonra tamam o zaman. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.